Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Ezilenlerin gür sesidir o. Eski dünyanın gür sesidir o. Göründüğü gibi olan, sözünü millet Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkürler Türkiye. S, S, A. Ses deneme, ses kontrol. S, A. S, A. Mehmet, bu da hazır. Mehmet, bu da hazır. Mehmet, bu da hazır. Diyoruz.
Allah senden razı olsun Bilecik. Hayırlı olsun, hayırlı olsun, hayırlı olsun. Bugün tarihimizde ilk defa millet olarak Cumhurbaşkanımızı seçtik. Hayırlı olsun Bilecik. Bugün milletimizin önüne çıkartılan tüm engelleri yıktık Bilecik. Hayırlı olsun. Milletimizin en üst makamını, milletimizin en üst makamını, Reis-i Cumhur'unu kendimiz seçtik. Hayırlı olsun Bilecik.
Değerli kardeşlerim, değerli dostlarım, hizmet etmekle, aynı havayı teneffüs etmekle gurur duyduğum çok değerli kardeşlerim, gecemiz hayırlı olsun, zaferimiz kutlu olsun. Bugün Türkiye ve Bilecik hep birlikte tarih yazıyoruz. Bugün hakkın, hakikatin zaferi, bugün demokrasinin zaferi, bugün insan haklarının zaferi, bugün milletin zaferi ve bugün milletin adamının zaferi. Değerli kardeşlerim, bizler gerçekten tarih boyunca tarihe dönüp baktığımızda bir ve beraber olduğumuzda ve liderini de bulduğumuzda kıtalar bize dar gelmiş. İnşallah 2023 Türkiye'sine giderken liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde dünyanın en önde gelen ülkelerinden olmaya var mıyız? İşte bugün yeni Türkiye'nin başladığı gündür. Hayırlı uğurlu olsun. Ben gerçekten değerli kardeşlerim, Sayın Başbakanımız, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde gerçekten bu başladığı günden itibaren şehrimizde de ülkemizde de bu başarıyı her seçimde artıran, her seçimde daha büyük gayretle davasına sarılan, geleceğine sarılan, geçmişinden almış olduğu derslerle geleceğe emin adımlarla yürüyen ve geleceğini aydınlatan, sahip çıkan siz değerli kardeşlerimize, sizin şahsınızda buradan Türkiye'de bulunan tüm gerçekten yeni Türkiye'yi arzu eden tüm vatandaşlarımıza, kardeşlerimize canı gönülden teşekkür ediyorum. Kendimizi alkışlayalım.
Değerli kardeşlerim, önümüz Türkiye'nin açık, Bilecik'in açık. İnşallah dünyada hakkı, hakikati isteyen, gerçeği isteyen, insan haklarını isteyen herkesin önü açık. Çünkü bizler öyle bir liderle yürüyoruz ki dünyada mazlumların sesi olan, kimsesizlerin kimsesi olan, adam gibi adam olan bir liderle birlikteyiz. Ben bu süreçte gerçekten teşkilatımızda başta il başkanımız olmak üzere her noktada çalışan tüm kardeşlerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hemşerilerimize, bizleri destekleyen siz değerli kardeşlerime ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bugün buralarda sulh sükun içerisinde bu demokrasi şölenini gerçekleştiren sandık başındaki görevlilerimizden seçim kurulu hakimlerimize varıncaya kadar, emniyet güçlerimize varıncaya kadar herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve diyorum ki hep birlikte daha iyiye, daha güzele ulaşmak temennisiyle gecemiz kutlu olsun. Hayatımızın her aşaması başarı ve zaferle dolu olsun. İyi akşamlar Bilecik.
Bu kadar mı çıktı sesimiz? Bu kadar mı çıktı sesimiz?